Herkese merhaba. Uzun bir zamandan sonra yine beraberiz. Bugün sizlerle beraber enerji seviyemizi yükseltecek bir akış yapacağız. Hazırsak başlayalım. Öncelikle sakin bir oturuşa gelelim. Uzun bir omurga. İsterseniz yükseltici bir blok ya da minder kullanabilirsiniz kalçanın altına. Rahatsanız da direkt omurganızı uzatarak bu şekilde uzun, rahat, sakin bir oturuşla nefes çalışması yaparak başlayacağız. Ben size hep yönlendiriyor olacağım. Öncelikle nefesi boşaltıyorum ve nefes otomatik olarak bedenime girerken nefesi tekrar burnumdan havayı hızlı ve sert bir şekilde ittirerek tekrar veriyorum. Kapalabhati daha önceki derslerde de yaptırmıştım. Şimdi bunun çok daha yavaş ve sakinini yapacağız. Başlayalım. Önce nefes alıyoruz. Nefesi ağızdan yavaşça boşalt. Bir kere daha al. Ve bir sonraki nefesinde pompalara başlıyorsun. Yavaşça nefesi ver. Nefesi al yukarıya doğru sakin ve yavaş. Ve tut. Çeneyi birazcık göğse doğru indir. Ve yavaşça nefesi zorlanmadan önce bırak. Yaklaşık 10 defa tekrar ettiğimiz bir nefes. Şimdi tekrar aynı şekilde 10 defa yapacağız. Nefesi alıyorum önce, sakin ve yumuşak. Ve nefesi ağızdan sakin, rahat veriyorum. Bir kere daha alıyorum. Ve nefesi verdiğimde pompalara başlıyorum. Gerekirse elinizi göbek deliğinin üzerine koyarak daha iyi konsantre olmak için yapabilirsiniz elinizi koyarak.
Nefesi yavaşça uzun uzun vermeyi deneyerek boşalt. Nefesi al ve nefesi tut. Zorlanmadan önce nefesi yavaş ve sakin bırak. Ve şimdi normal nefeslerine dönerek Tadasana'ya yani dağ duruşuna geçmek üzere metin önüne gel. Ve kollarını nefes alırken yukarıya doğru uzatıp ayaklarını yere iyice temasını hissettiğin bir noktadan basarak göbek deliğini içeriye al, omuzlarını geriye hafif alarak kolları da biraz belinden hafifçe bükülerek geriye al. Nefesi verirken yavaşça kolları kalbin önünden birleştirerek geçir. Önce dizlerin bükülü kapan bacaklarına, üst gövden bacaklarına neredeyse yapışsın. O şekilde elleri ayaklarının ortasına getir ve kapan. Nefes ver. Nefes al. Nefesi verirken acaba dizlerin birazcık bükükse onları biraz daha düzeltebilir misin? Bir dene. Tekrar nefes al. Nefesi verip bacaklarını düzleştirmeyi dene. Burada tam illa bacaklarına yapışmak zorunda değilsin ilk başlarda. O yüzden lütfen zorlamadan, her dersin başında hatırlatıyorum. Zorlamadan yumuşak ve sakin bir şekilde yap nefeslerle. Ak. Nefesi ver, elleri öne al ya da dizlerini yine hafif bükük kullanarak elleri alt bacaklarına getir. Omuzları geriye al, göbek deliğini içeriye al ve başın boynun rahat, burada kal. Nefes ver. Nefes al, tekrar kapan. Nefes al, tekrar yarı yol açıl. Tekrar nefes ver, kapan. Ve şimdi ellerini beline yerleştir. Dirseklerini birbirine doğru kapat. Kalça ekleminden uzayarak yukarıya doğru kolları uzat ve geriye doğru gene nazikçe bükül. Nefes al. Nefesi verip elleri kalbin önünde birleştir ve tekrar bacakların üzerine kapan. Dizler bükülü, başın boynun rahat. Her şey son derece rahat ve sakin. Bilinçli hareketler, bilinçli nefeslerle devam et.
Ve nefes verirken elleri alt bacaklara yerleştir. Çek kalçayı geriye. Olabiliyorsa bacaklarını düzelt. Alt karnı içeriye çek. Omuzlarını geriye al. Başın boynun rahat kal. Nefes al. Nefes verip kalçanı biraz daha geriye götürebilir misin? Bir dene. Yani ayakların yere iyice kökleniyor. Tüm bacak gücünü ve karın gücünü kullanarak kalçanı geriye doğru itiyorsun. Nefes al. Nefesi verip tekrar kapan bacakların üzerine, dizler bükülü. Son kez nefes al. Yarı yol açıl. İstersen ellerini de on parmak ucu yerde geriye doğru da alıp yapabilirsin. Ve sonra ellerini beline yerleştir. Nefes alıp dirsekleri birbirine doğru iterek yukarıya doğru yavaşça yüksel ve kolları tekrar yukarıya doğru uzat. Bu sefer ellerini birbirine doğru it, avuçların birbirini iterken fark et kürek kemiklerinin arasını. Fark et omuzların kulaklarına çok mu yakın? Bir onları aşağıya doğru alıp kürek kemiklerinin arasını aç ama aynı zamanda avuçlarını iterken kollarını da dümdüz yapmayı dene. Alt karın içeride, omuzlar rahat ve nefesi ver. Tekrar elleri kalbin önünde birleştir ve ellerini birbirine doğru itmeye, bayağı bir güçlü bir itişle itmeye devam et. Ellerin, dirseklerin göğüs hizasında, başın boynun rahat. Bütün omurgayı aşağıya doğru itiyorum. Alt karnım içerideyken nefes ver. Nefes al, tekrar avuçlarını yukarıya doğru it. Omuz, boyun ve kürek kemikleri için harika bir çalışma. Sakin ve yumuşak nefeslerle yapmaya devam et. Nefes al, tekrar omuzlarını bir indir. Kürek kemiklerini bir aşağıya al. Fark et. Nefes ver, avuçlarını birbirine doğru itip göğsün önünde dirsekler, kollar, avuçlar yoğun bir şekilde çalışıyor. Son kez nefes al, yukarıya doğru uzat, düz kollarla. Yine omuzlarını aşağıya al, kürek kemiklerini indir. Alt karın içeride, karşıya bak, nefes ver. Eller birbirine doğru itili, dirsekler, kollar çok güçlü. Hepsi birbirine doğru aynı anda itiliyor. Nefesi ver, elleri çöz. Bedenin, bacakların yanına doğru al kolları. Tekrar nefes al, kolları yukarıya doğru uzat. Nefes ver, dizler bükülü, tekrar kapan ve buradan elleri öne alıp alt karnın içeride sol bacağını geriye doğru gönder. Sağ bacağın fark et, aynı noktalarda mı değil mi? Bir ilk önce bunu fark ettiğin yerde kalıp ellerini ayağın tam ortasına gelecek şekilde ellerini yanına getir. Buradan bacağını yavaşça geriye, o gerginliği hissederek yap bunu ve öne al. Önce bacaklarını bir aç. Nefes al öne, nefes ver geriye. Al.
Ver, al, tekrar ver ve buradan sağ kolunu yavaşça gökyüzüne doğru uzat. Bakışların, eğer boynun rahatsa bakışlarını ellerine doğru gönder. Çok kuvvetli bir şekilde bacakların arasındaki itme ve çekimi hissederek uzan. Aç kalbini gökyüzüne doğru. Nefes ver, elini yere yerleştir ve planke doğru yerleş. Yani sopa pozuna. Eller omuzlarının altında. Kalçan, bacakların dümdüz bir çizgisi. Nefes al, bacakların gergin, alt karnın içeride, kürek kemiklerinin arasını doldur, bakışlar yere. Nefes ver, biraz dizleri kalçanın gerisine doğru götür. Dirseklerini aşağıya doğru kapatarak göğsünü, çeneni yere al ve kalçanı yukarıda tutarak burada bir nefes kal. Nefes al. Nefesi verirken ayakların üzerini yere iterek, uzatarak kendini kobraya gel. İstersen büyük kobra ya da küçük kobrada da kalabilirsin. Yani bu şekilde de kalabilirsin. Rahatsan aç omuzlarını, aç göğsünü, önünü yukarıya doğru uzat bedenini. Nefes al. Verirken aşağı bakan köpekte 5 nefes kalacak şekilde bacaklarını bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Eğer hala hamstringlerinde, bacak arkalarında bir gerginlik hissediyorsan devam et bunu yapmaya. Eğer rahatsan bacakların düz, illa topukların yere gelecek diye bir şey yok. O yüzden rahat ve sakin bir şekilde omuzların arasını aç. Kürek kemiklerini birbirinden ayır. Ellerle yeri iterek kalçayı gökyüzüne doğru gönder. Alt karın içeride. Hem nefes alırken hem de nefes verirken göbek deliğin içeride. Nefes al. Ver. 1. Nefes al. Ver. 2. Nefes al. Ver. 3. Nefes al. Ver. 4. Son kez nefesi al. Ver ve yavaşça tekrar sopa pozuna gel. Gene dümdüz bir çizgisin. Sırtını kabarttın. Başın boynun rahat, bakışlar yerde. Nefesi ver. Tekrar dizleri biraz daha geriye koy. Dirseklerini kapat göğüs kafesinin önünde. Göğüs çene yere, kalça yukarıda kal. Nefes al. Verirken ayakların üstünü yere yay. Ayakların üstünü yere iterken kendini öne doğru uzatıp açıl ve kobraya gel. Nefes ver. Tekrar aşağı bakan köpeğine geç ve buradan <clears throat> pardon, nefes alıp sağ ayağı sağ elin yanına gönder. Burada Şöyle başlayalım. Sağ elim tam ayağımın yanında, sol bacağımı yavaşça sağ yere doğru yerleştiriyorum ve böyle göz ucuyla da topukla o tam ayağın ortasındaki yeri hani böyle bir çizgiymiş gibi ayarlıyorum. Sanki arada böyle bir hat varmış gibi ve buradan elimi dirseğimi bükerek dizimin üstüne yerleştirip elimi de belime yerleştiriyorum ve buradan arkamda duvar varmış gibi yaslanıyorum. Nefes alıyorum, kolumu önden uzatarak iyice açılıyorum. Açıyorum göğüs kafesimin önünü. Sol kalçamı da öne doğru çekerek hareketi iyice derinleştiriyorum. Nefes al. Nefesi ver. Şimdi buradan karın gücünü kullanarak ikinci savaşçıya gel. Sağ eline doğru bak. Nefesini rahatça ver ve sol eli sol bacağı, sağ kolu da yukarıya gönder. Arkaya doğru hafifçe bükül. Nefes ver. Tekrar ikinci savaşçı. Nefes al. Tekrar el dize, kol başın üzerinden ileriye. Bir kere daha al nefes. Karın gücünü kullan. İkinci savaşçı. Bak sağ ele. Nefes ver. Sol, sağ yukarıya. Sol arkada. Geriye doğru minik bükülme. Ve son kez nefesi al. İkinci savaşçı. Nefesi verip direkt yere geçip sopaya gel. Sopa pozunda yine tekrar hatırlatıyorum. Karın çok güçlü. Bacaklar, aslında tüm beden çok aktif. Her şeyi hem itiyorum aynı zamanda hem de çekiyorum. Nefesi verip aşağıya dizleri kalçadan biraz geriye. Ashtangasana iniyorum. Kalçam yukarıda ve nefesi verip direkt bu sefer tersten geçerek kobraya geliyorum. Açıyorum göğüs kafesimin önünü ve tekrar nefes alıp yukarıya aşağı bakan köpeğe geçiyorum. Ve diğer sol taraf için sol bacağımı kaldırdım ve tekrar ortaya doğru getirdim. Sağ ayağı iyice arasındaki mesafeyi kontrol ettim. Karın gücümü kullandım, çektim her şeyi yukarıya, dizimi büktüm ve buradan dirseğimi dizimin üzerine yerleştirip sağ kolu gökyüzünden önce uzatıyorum. Sonra öne doğru alıp yukarıya ve ileriye doğru sanki arkamda bir duvar varmış gibi yaslanıyorum. Burada da yine sağ kalçayı geriye doğru ve omurganı da yukarıya doğru çevirmeyi hatırlat kendine. Hiçbir şeyi zorlamadan sakin ve yumuşak nefeslerle yap.
Nereye geliyorsa hareket orada kal. Yapmaya çalışma. Sadece dene, deneyimle ve o şekilde hissederek kal. Gene karın gücünü kullan. İkinci savaşçıya geldin. Ayaklar çok güçlü. Sol ele doğru bakışları gönder. Nefes ver. Pelvisin önünü karşıya doğru çevir. Nefesi al. Sağ el, sağ bacak, sol kol yukarı. Hafifçe geriye doğru bükül. Nefes ver. İkinci savaşçı. Nefes al. Tekrar başın üzerinden kolu geçirerek nefesi boşalt. Nefes al. Tekrar ikinci savaşçı. Sol ele bak. Bakışlar solda. Tekrar yukarıya doğru uza. Ters savaşçı. Tekrar ikinci savaşçıya gel. Bakışları al sol ele. Çek pelvisi öne. Ve sonra tekrar dirsek ve kol. Açıl. Nefesi ver. Eli yere yerleştir. Tekrar sopa pozuna gel. Sopada iki nefes kalacağız. O yüzden güçlü kal. Her şeyi sık ve çek. Göbek deliğini içeriye al. Kürek kemiklerinin arasını iyice aç. Başın boynun rahat kal. 1. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefesi ver. 2. Dizleri gene yere yerleştir. Gene dirseklerini bük. Önce göğsünü sonra çeneni ve kalçanı yukarıda tutarak kal. Şimdi tekrar kobraya geçmek için ayakların üstünü iyice yere itip kendini öne doğru çek. Ondan sonra kobraya gel, aç boynun önünü, göğsün önünü. Nefesi ver yumuşak bir şekilde. Tekrar aşağı bakan köpeğe gel. Aşağı bakan köpekte yine 5 nefes kalacağız. Ve son hareketler bugün kısa, enerji seviyesini yükselten ve rahatlatan hareketler yapıyoruz. O yüzden son hareketlerimiz aşağı bakan köpekte nefesi boşalt ve karını, alt karnı iyice içeriye al. Kalçayı da gökyüzüne doğru gönder. Kürek kemiklerinin arası da rahat ve açık. 2. Nefes al. Verirken iyice yerleş aşağı bakanına.
Yüz kasların yumuşak. Kaslar serbest. Çok zorlanıyorsan hareketlerde, çoğu ayaktaki hareketlerde dizlerini bükük kullan. Burada da aynı şekilde dizlerini mikro bükebilirsin. Hiçbir sorun yok. Nefesi ver. 4 ve son kez nefes al. Nefesi verip tekrar sopaya gel. Chaturanga için dirseklerini bük. Göğüs kafesine kitle kolları buradan. Yukarı bakan köpeğine gel. Ve sonra dizleri yere yerleştir. Dört ayağa gel ve oturma pozisyonuna gelip başta yaptığımız nefesi burada da Kapalabhati nefesini sadece 10 kez yumuşak bir geçişle 2 kez tekrar edecek şekilde ben sizi yönlendireceğim, yapacağız. Nefesi boşalt. Yine bağlantı için el karında olabilir ya da rahat etmek istiyorsanız eller dizlerin üzerinde. Önce nefes al. Nefesi ağızdan yumuşak bir şekilde ver. Nefes al. Yumuşak ve sakin. Nefesi rahatça verdikten sonra karnı içeriye çek ve al. Çek ve al ve pompalara devam et. Nefesi boşalt. Nefesi yumuşak bir şekilde yukarıya doğru, omurgadan yukarıya, başın tepesine doğru olabiliyorsa çıkararak al. Ve nefesi tut. Zorlanmadan önce nefesi yumuşak ve uzun uzun vermeyi dene. Bir kere daha nefes al ve pompalara başla. Ve yavaşça nefesi boşalt. Tekrar al. Yukarıya doğru ve nefesi tut. Zorlanmadan önce nefesi yumuşak ve sakin bir şekilde bırak.
Ve dört ayak üzerine gel. Son hareket. Sırt üstü yatıyormuş gibi yapacağız ama yatmayacağız. Yani hareket şu. Omzumu ve kürek kemiklerimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Ellerimi birleştiriyorum. Avuçlarımı birbirine doğru itiyorum. Bacaklarımı kaldırıyorum, dizlerimi büküyorum. Buradan nefes alıyorum, dizlerim dirseklerime değerken nefesi verip açılıyorum. 1. 10 kez yapacağız. Nefes al, çek, değdir. Nefes ver, açıl, uza. Nefes al, değ. Nefes ver, uza. Al, ver, açıl, uza. Al, ver, açıl. Al, ver, açıl. Son 4. Al, ver, açıl. Tekrar. Verirken iyice uzat, bütün kaslarını hisset. Karın içeride, unutma. Tekrar ve son. Nefesi ver. İyice uza uza uza. Gel. Önce burada bir kal. 4, 3, 2, 1. Yavaşça boynu, bütün bedeni yere doğru al ve dinlen. Nefesi al. Ağızdan nefesi boşalt. Ve yavaşça bacakları öne doğru uzatıp artık dinlenebilirsin. Şavasana için bütün bedeni yere yay. Rahat bir nefes al. Nefesi önce ağızdan bir ver. Bir kere daha nefes al. Ağızdan yumuşak bir şekilde ver. Ve bütün kasların serbest ve yumuşak olacak şekilde her şeyi yere teslim et, bırak. Başın tepesinden ayaklara kadar bedenini bir tara. Ve sonra artık hiçbir şey yapmayarak dinlen.
Yavaş yavaş nefesini derinleştirmeye başla. İhtiyacın olan bölgelere nefesi göndererek dolaştır bedeninde. Elleri, ayakları yavaş yavaş kımıldat. Kolları başın gerisinden uzatıp bir gerin. Sonra ister sağa ya da ister sola, nereden kalkmak istiyorsan gözlerin kapalı bir şekilde oturma pozisyonuna gel. Elleri kalbin önünde birleştir. Derin bir nefes al. Ve nefesi verip başını ellerine doğru düşür. Ve tekrar nefesi boşaltıp başını kaldırıp gözlerini kendine doğru açabilirsin. Namaste. Diğer derste görüşmek üzere.